Senin de kafanı şişirdim, kusura bakma.
Olur mu öyle şey hayatım ya? Biz bir aileyiz. İstediğin kadar kafamı şişirebilirsin.
Sen olmasan ben ne yapardım?
Ya sen olmasan ben ne yapardım?
Alev'in de çok üstüne gittim, kırdım onu. Sinirlenince herkesi kırdım döktüm.
Normal. Yani öfke anında bunlar söylenebiliyor maalesef. Sıkma canını. Ben şimdi kalkayım. Sabah ayık kafayla bir daha düşünürüz her şeyi. Daha sağlıklı karar veririz. Sen, sen de yat biraz dinlen, olur mu?
Uyuyabilirsem tabii.
Beni düşün, uyursun. Hadi kalktım ben. Daha fazla sıkma kendini. Bir şey olursa da haberleşiriz. Üzülmek yok hayatım, değil mi? Bir şekilde aşacağız beraber.
Umarım Ömer. Teşekkür ederim.
Bir şey değil hadi. Bir şey olursa ara beni, tamam mı?
Ne olur aklını başına topla Çimen, ne olur.
Ömer abi gitti mi?
Şimdi gitti.
Sen nasılsın?
Berbat haldeyim Doğa.
Canım benim ya, kıyamam sana.
Daha şoku atlatamadım herhalde. Anneannen nasıl?
Nasıl olsun? Uyuyor o da. Ya anne, Alev'e mi bir gitsek?
Hadi gidelim. Al anahtarı gel.
Biz geldik.
Görüyorum. Gelin. Ee, Çimen'den haber var mı?
Yok. Anneciğim sen de bir şey söylemek ister misin?
Biraz ileri gittim, kusura bakma.
Biraz mı?
Sen de gizlemişsin.
Bak yine aynı şey.
Ay yeter artık ama çocuk gibi herkes hatalı işte.
Sen de benden sakladın.
Ya tamam ben de hatalıyım zaten. Hadi hepimiz birbirimizden özür dileyelim, bu konu kapansın, olur mu?
Özür dilerim. Biraz ileri gittim.
Ben de özür dilerim. Söylemem gerekirdi. Ama işlerin bu hale geleceğini düşünemedim ben de.
Tamam, ben de özür dilerim. Böyle kuru kuru olmaz. Hadi kalkın, sarılalım. Kalk. Gel.
Ah nasıl oldu bunlar ya?
Sorma Sevilay'cığım, sorma.
Yani kırk yıl düşünsem Çimen'in böyle bir şey yapacağı aklıma gelmezdi.
Annem çok fena.
Onun da başına gelenler.
Yani hiçbir şey yokmuş gibi davranalım diyeceğim ama mümkün değil.
Ah Kıvılcım Hanım.
Hiç sorma Sevilay.
Kıvılcım, gel yavrum otur bir şeyler ye.
Yok, ben gidiyorum anne.
Nereye gidiyorsun?
Sabaha kadar uyumadım, düşündüm. O eve gidip kızımı alacağım, Çimen'i buraya getireceğim.
Yalnız gitme, biz de gelelim.
Hiç kalabalığa gerek yok.
Evladım, sen daha sakinleşmedin ki.
Nasıl sakin kalabilirim anne?
Yavrum, herkes yavrusunu düşünüyor. Ben de yavrumu düşünüyorum. Ya tartışma çıkarsa, ya bir itiş kakış olursa?
Aman diyeyim Kıvılcım Hanım.
Yok anneciğim, hiçbir şey olmaz. Adreslerini öğrendim. Kızımı o evden alacağım, buraya getireceğim.
Eyvah eyvah. Eski Kıvılcım geri döndü.
Bana da öyle geliyor.
Çimen gel buraya, beni delirtme. Kes sesini.
Anne ben evlendim diyorum. Kocamın yanındayım.
Anne evliliği Çimen. Ne kocası, dalga mı geçiyorsunuz siz benimle?
Hanımefendi, imam nikahlı karısı o. Onun yeri de kocasının yanı.
Benim kızımın kocası yok beyefendi. Siz imam nikahını evlilik mi sanıyorsunuz? Ben sizinle muhatap değilim. Eğer sizinle muhatap olursam çok fena olacak.
Ne oluyor burada? Kıvılcım Hanım, siz kimin evinde kimin üzerine yürüyorsunuz? Lütfen hemen gider misiniz buradan?
Benim sizinle bir derdim yok. Benim tek bir derdim var. Kızımı buradan götürmek. Çimen hadi.
Hiçbir yere gelmiyorum.
Çimen hadi dedim, yürü. Ya delirtme beni. Çıkar şu kafandakini.
Anne!
Kıvılcım Hanım, ileri gidiyorsunuz artık.
Ya şu haline bak Çimen. Yürü dedim.
Yeter! Bu ne ya? Sanki kızınızı zorla alıkoyuyoruz.
Hanımefendi, senin kızın Reşit. Burası da benim evim.
Kıvılcım Hanım, Çimen eğer sizinle gelmek isterse gelebilir. Ama burada böyle bağırıp çağıramazsınız. Bakın annem hasta yukarıda. Lütfen. Ya gidin yoksa polis çağırmak zorunda kalacağım.
Yapma Çimen. Lütfen kızım. Hayatını mahvetme. Mahvetme. Bak ablan hayatını mahvetti. Uğraştıklarına bak.
Anne lütfen gider misin artık? Lütfen.
Yazık ediyorsun hayatına. Yazık ediyorsun hayatına.
Hey, haberle geldim.
Hoş geldin.
Sana ne oldu?
Aman boş ver, önce işi konuşalım da sonra konuşuruz.
Ha, o kadar kötü diyorsun peki. Ben Kemal Bey'i doktora götürdüm, temiz çıktı raporu. Dolayısıyla çocukların raporu sahteymiş yani.
Belliydi zaten. Bu da o Mesut denen o hokkabazın işi.
Yarın programda, yani canlı yayında iyice bir ifşa edelim adamı.
Edelim tabii. Yani değneksiz köyde çoban sanmasın kendini. Hak var bu ülkede, hukuk var, adalet var. Kimse öyle istediği gibi at koşturamaz efendim.
Aynen. O zaman yeterince saydırdıysak asıl konuya gelelim.
Of Rüzgar. Çimen evli bir adamla imam nikahı kıydı ve kapandı.
Şaka mı?
Hayır değil maalesef.
Ya bu sizin evin kadınlarının muhafazakar erkek merakı nedir ya? Hakikaten ben merak ediyorum. Bir, bir anlam da veremiyorum yani.
Benim kızlarım salak.
Ya bayağı full kapanmış mı?
Evet, bayağı full kapanmış. Yanına gittim bugün. Ya eve götürmek istedim. Yok, hiç gelmek istemiyor. Halinden de çok memnun.
Vallahi yani ne diyeceğimi bilemedim.
Yok, diyecek bir şey yok. Bu benim kaderim herhalde.
Nursema, çıkıyor muydun?
Çıkıyorum.
Umut'tan haber var mı?
Yok, dönmedi de.
Bu da ne abartı ya? Yani sanki dünya üzerinde ilk dolandırılan buymuş gibi.
Yani onu da anlamak lazım canım.
E Nursema'yı da anlamak lazım.
Ben çıkayım artık. Geç kalmayayım. Bugün ilk iftar günü malum. Size de hayırlı iftarlar.
Ne kadar tatlı ya. Bize de hayırlı iftarlar diyor.
Acaba tatlılıktan mı diledi yoksa siz niye oruçlu değilsiniz mi demek istedi, ben anlamadım.
Tabii sen şimdi çimen odaklı layık ataklar geçirdiğin için her şey sana batıyor.
Ne olur hatırlatma Rüzgar.
Unuttun mu ki?
Nursema'ya söylemediğin için teşekkür ederim.
Ya bu sizin ailenizin özel meselesi. Ama saklanabilecek bir şey değil.
Amacım saklamak değil zaten. Bir an önce yanlıştan dönmek diyelim. Görüşürüz.
Görüşürüz. Hayırlı iftarlar. Efendim? Ofisteyim, ofisteyim. Gel.